Merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Transformers Bayverse evrenindeki en güçlü otobotları inceleyeceğiz ve bunların sıralamasını yapacağız. Yalnız sıralamaya geçmeden önce şunu belirteyim. Listede otobot dışı karakterler de var. Onları listeye katma amacım otobotlar gibi iyiliğin tarafında olmalarından dolayı. Tabi aralarından bir tanesi çift taraflı ajan yapmıştı ama onu da otobot olarak saydım. Sırası gelince onu anlatırım zaten. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Listemizin 12. sırasında Ratchet bulunuyor. Autobotların ekibindeki vazgeçilmez doktor ve tamircidir. Savaş alanındaki dayanıklılığı kadar iyileştirme yetenekleriyle de tanınan Ratchet, bir savaşçıdan çok destekçi rolüyle tanınır. Ratchet'ın en önemli özelliği savaş sırasında yaralanan dostlarını iyileştirebilme becerisidir. Bu yetenek özellikle Autobotların zorlu savaşlardan sağ çıkabilmesinde kritik bir rol oynamıştır. Teknik bir dahilikle donatılmış olan Ratchet sadece tamir yapmakla kalmaz, aynı zamanda savaş teknolojilerini de geliştirir. Listemizin 11. sırasında Crosshairs bulunuyor. Autobot ekibinde benzersiz savaş stili ve özgün kişiliğiyle dikkat çeker. İlk olarak Transformers Age of Extinction filminde karşımıza çıkan Crosshairs, kurnaz ve kendine güvenen tavırlarıyla ekibin dinamiklerini yükseltmiştir. Dövüş esnasında oldukça stratejik bir yaklaşıma sahiptir. Düşmanlarına karşı daima bir adım önde olmayı başaran bu Autobot, yeteneklerini zekasıyla birleştirerek etkileyici sonuçlar elde etmiştir. Ayrıca Crosshairs'ın kendine has bir tarzı vardır. Omuzundaki yeşil pelerini andıran zırhı ona hem görsel bir farklılık kazandırıyor hem de çevik hareketlerinde ona avantaj sağlıyor. Ancak Crosshairs takımın uyumlu bir üyesi olmaktan çok bireysel bir tavır sergilemeyi tercih eder. Zaman zaman kibirli ya da umursamaz bir duruş sergilese de ekibi koruma ve savunma konusundaki kararlılığı tartışılamaz bence. Listemizin 10. sırasında Mirage bulunuyor. Mirage, benzersiz yetenekleri, etkileyici bir araç formu ve esprili kişiliğiyle Autobot ekibine hem güç hem de eğlence katan bir karakter olmuştur. Mirage'ın en dikkat çekici özelliği ise hologram yetenekleridir. Kendi kopyalarını oluşturup düşmanlarını şaşırtabilmesi savaş alanında büyük bir avantaj sağlamıştır. Bu yetenek sayesinde hem saldırı hem de savunma pozisyonlarında inanılmaz etkili bir strateji uzmanı olduğunu kanıtlamıştır. Mirage'ın bu gücü özellikle insan müttefiki Noah ile birlikte çalışırken düşmanları alt etmekte önemli bir rol oynamıştır. Hızlı, çevik ve şık araç formuna sahip olan Mirage hem savaşta hem de kaçış planlarında üstün performans göstermesini sağlamıştır. Listemizin 9. sırasında Drift bulunuyor. Autobotların en zarif ve ölümcül savaşlarından biridir. Drift, bir samuray ruhunu modern bir savaşçıyla birleştiren benzersiz bir karakterdir. Hem Autobotlara olan sadakati hem de savaş sanatlarındaki ustalığıyla dikkat çeken Drift, Transformers evrenine farklı bir hava katıyor. Dövüş stilindeki akıcılık ve ölümcüllüktür. İki katanasıyla sergilediği dövüş sahneleri onu fiziksel gücünden çok hız ve çevikliğini kullanarak savaşan bir Autobot olarak öne çıkartmıştır.
Ayrıca helikopter ve araba olmak üzere iki farklı forma dönüşebilmesi onu hem havada hem de karada çok yönlü bir savaşçı yapıyor. Drift, her duruma adapte olabilme kabiliyetiyle düşmanlarını şaşırtmayı ve etkisiz hale getirmeyi başarır. Listemizin 8. sırasında Autobotların ağır toplarından biri olan Hound yer alıyor. Transformers Age of Extinction ve Transformers The Last Knight filmlerinde karşımıza çıkan Hound, takımın en sağlam ve en eğlenceli üyelerinden biri olarak öne çıkmıştır. Savaş alanındaki yıkıcı gücü ve renkli kişiliğiyle biz izleyicilerin aklında yer etmeyi başarmıştır. Hound'un en dikkat çekici özelliklerinden biri geniş silah cephaneliğidir. Ağır makineli tüfeklerden roket atarlara kadar her türlü yıkıcı silah taşıyan bu devasa otobot, düşman hatlarını tek başına bile dağıtabilecek kapasiteye sahiptir. Özellikle Age of Extinction filmin sergilediği inanılmaz savunma ve saldırı performansı onun ne kadar güçlü olduğunu bize hatırlatmıştır. Savaş yeteneklerinin yanı sıra aynı zamanda cesur ve eğlenceli kişiliğiyle de dikkat çeker. Sert mizacına rağmen takımın moralini yüksek tutmak için yaptığı şakalar ve kendine has tavırları onu hem bir savaşçı hem de bir dost olarak vazgeçilmez kılmıştır. Özellikle Optimus Prime'ın yanında sadakatle savaşması ve her zaman ekibini korumak için elinden geleni yapması onun takım ruhuna verdiği önemi göstermiştir. Fiziksel gücü ve dayanıklılığına gelecek olursak onun savaş alanındaki en büyük avantajlarıdır. Ancak onu gerçek anlamda eşsiz kılan şey her durumda kendine güvenini kaybetmeden savaşabilmesi ve takımını motive etme yeteneğidir. Listemizin 7. sırasında Autobotların en sert ve en dayanıklı savaşçılarından biri olan Ironhide bulunuyor. Savaş alanında tank gibi ilerleyen ve inanılmaz bir yıkım gücüne sahip olan Ironhide, Transformers evrenindeki en güçlü ve en güvenilir karakterlerden biri olarak bilinir. Ironhide'ın en belirgin özelliği ise cephaneliğidir. Silah uzmanı olarak tanınan Ironhide, neredeyse her duruma uygun bir silah taşır. Enerji toplarından devasa plazma toplarına kadar her türlü yıkıcı ekipman onun vazgeçilmezidir. Decepticonlarla olan mücadelelerinde ne kadar güçlü ve özverili olduğunu göstermiştir. Ayrıca Optimus Prime'ın sağ kolu olarak birçok görevde yer almış ve her zaman güvenilirliğini kanıtlamıştır. Ne yazık ki Transformers Dark of the Moon filminde trajik bir sonla karşılaşan Ironhide, Sentinel Prime tarafından öldürülmüştür. Ancak onun cesareti, sadakati ve mükemmel savaş yetenekleri Transformers evreninde her zaman hatırlanacaktır. Listemizin 6. sırasında Transformers evreninin en sevilen ve ikonik karakterlerinden biri olan Bumblebee bulunuyor. Autobotların neşeli, sadık ve cesur askeri olarak tanıdığımız Bumblebee, savaş alanındaki başarılarının yanı sıra kalpleri fetheden samimiyetiyle de ön plana çıkmıştır.
Bumblebee'nin savaş yetenekleri boyutuna kıyasla oldukça etkileyicidir. Geniş bir cephaneliğe sahip olan Bumblebee, enerji plazma silahlarından yakın dövüş becerilerine kadar birçok yetenek sergilemiştir. Ancak Bumblebee'nin gücü sadece savaş yeteneklerinden gelmiyor. Aynı zamanda bir takım oyuncusu ve duygusal bağ kurma konusunda eşsiz bir otobottur. Sam Witwicky ile olan dostluğu, Autobotlar ile insanlar arasındaki güçlü bağın temelini oluşturmuştur. Bu bağ, Bumblebee solo filminde de derinlemesine işlenmiş ve biz izleyicilerin Bumblebee'yi daha çok sevmesine neden olmuştur. Bumblebee aynı zamanda liderlik potansiyeline sahip bir karakterdir. Optimus Prime'ın yokluğunda ekibi toparlama ve savaşmaya devam etme konusundaki gösterdiği cesaret ona ne kadar güvenilir bir otobot olduğunu kanıtlamıştır. Ayrıca sesi olmamasına rağmen radyo frekanslarıyla kendini ifade etme şekli onun zekasını ve yaratıcılığını da ortaya koymuştur. Ve Transformers One animasyonunu izleyenler bilir ki Bumblebee'nin orijinal sesi gerçekten çok etkileyicidir.
Which is actually pronounced
Badassatron.
Actually, it's pronounced
Badassatron. Badassatron. Badassatron.
Listemizin 5. sırasında ve Maximal'ların lideri olan Optimus Primal bulunuyor. Videonun girişinde de bahsetmiştim arkadaşlar, bazı karakterler Autobot olmamasına rağmen aynı amaçları güttükleri için ve iyi oldukları için onları bu listeye dahil ettim. Yani ne alaka abi, bu karakterin Autobot olmadığını biliyoruz diyenler için söylüyorum. İlk olarak Transformers Rise of the Beasts filminde karşımıza çıkmıştır. Hem liderliği hem de güçlü goril formuyla Optimus Primal hem müttefikleri hem de düşmanları üzerinde derin bir etki bırakıyor. Maximal'ların lideri olarak sadece kendi türüne değil, aynı zamanda insanlığa ve Autobotlara da yol göstermeyi başarmıştır. Doğayla uyum içinde hareket etmeyi ve gereksiz çatışmalardan kaçınmayı içerir. Filmde gördüğümüz Optimus Primal savaş alanında tam anlamıyla bir devdi. Devasa goril formunda inanılmaz bir hız ve güç sergiledi. Aynı zamanda elindeki enerjiyle güçlendirilmiş çift kılıçlarıyla savaş alanını adeta bir arenaya çevirdi. Predaconlara karşı verdiği mücadelede onun ne kadar ölümcül bir savaşçı olabileceğini gördük. Listemizin 4. sırasında Transformers evreninin en vahşi ve güçlü savaşçılarından biri olan Grimlock bulunuyor.
You've got to be kidding me. Oh no.
I was expecting a giant car.
İlk kez Transformers Age of Extinction filminde karşımıza çıkan Grimlock, Autobotların yanında savaşan bir Dinobot lideri olarak bizi etkilemeyi başarmıştı. Yani arkadaşlar, kim mekanik ve devasa bir T-Rex'i sevmez ki? Devasa bir T-Rex formunda olan Grimlock hem fiziksel gücü hem de savaş alanındaki yıkıcı etkisiyle unutulmaz bir karakterdir. Grimlock'ı diğer karakterlerden ayıran bence en önemli özelliği saf bir güç simgesi olmasıdır. Bir tank kadar dayanıklı zırhı ve devasa çenesiyle karşısına çıkan düşmanlar için kelimenin tam anlamıyla bir kabus olmuştur. Filmde Grimlock'ın Autobotlara katılmadan önce kontrol altına alınması bile oldukça zordu. Optimus Prime ile yaptığı mücadele oldukça etkileyiciydi ve Optimus Prime'ın liderliğini kabul ettirip onu bir müttefik haline getirmesi Grimlock'ın ne kadar güçlü ve bağımsız bir karakter olduğunu kanıtlamıştı. Optimus Prime'ın liderliğinde savaşa katıldığında düşman hatlarını tek başına yıkıp geçtiğini hatırlayalım. Onun ne kadar güçlü olduğunu iliklerimize kadar hissetmiştik. Listemizin 3. sırasında Transformers evreninin en etkileyici ve görkemli varlıklarından biri olan Dragonstorm yer alıyor. Transformers The Last Knight filminde ilk kez karşımıza çıkan bu devasa üç başlı ejderha, fiziksel büyüklüğünün yanı sıra savaş alanındaki yıkıcı gücüyle de adeta destan yazmıştır. Cybertron şövalyelerinin bir tehdit karşısında bir araya gelerek oluşturduğu muazzam bir formdur. Bu birleşim sadece güç anlamına gelmiyor, aynı zamanda stratejik bir birlikteliği ve eşsiz bir dayanışmayı temsil ediyor. Üç başını etkileyici bir şekilde kullanmasından dolayı hem havada hem de karada oldukça etkileyici bir karakterdir. Dragonstorm'un devreye girdiği anları hatırlayalım dostlar. Düşman ordularına karşı tek bir hamlesi bile savaşın seyrini değiştirecek kadar güçlüydü. Hem ateş püskürtmesiyle hem de fiziksel saldırılarıyla düşmanları kelimenin tam anlamıyla yerle bir etmişti. Bu kadar büyük ve yıkıcı bir güce sahip olmasına rağmen ekibine sadık olması onu daha da etkileyici kılıyor. Bana kalırsa Dragonstorm bir efsane olarak Autobot tarihine ve Transformers filmlerine adını yazdırmıştır. Listemizin ikinci sırasında Sentinel Prime bulunuyor dostlar.
With Megatron.
Optimus Prime'dan önce Autobotların lideriydi ve savaş alanındaki deneyimiyle bir efsane olarak anılmıştır. Sentinel Prime, Cybertron'un altın çağının simgelerinden biridir. Onun gücü, fiziksel dayanıklılığı ve savaş yeteneklerinin yanı sıra aynı zamanda mühendislik bilgisiyle Autobotları zamanında ileriye taşıyan bir karakter olmuştur. Dark of the Moon filminde gördüğümüz Sentinel Prime hem hayranlık uyandırıcı hem de oldukça karmaşık bir karakterdi. Dünyanın kaderini belirleyecek bir teknoloji olan uzay köprüsünü geliştirdi. Bu teknolojiyle Cybertron'un eski ihtişamını döndürmek gibi büyük bir vizyona sahipti.
Ancak bu uğurda insanlıkla Autobotlar arasındaki ittifakı bozmayı göze alması onun ne kadar tehlikeli bir karakter olduğunu bize göstermiştir. Savaş yeteneklerine gelecek olursak Sentinel Prime devasa bir kalkan ve çift kılıcıyla inanılmaz bir savaşçıydı. Özellikle Chicago'da Optimus Prime ile olan destansı düellosu Transformers filmlerinin bence en ikonik sahnelerinden biridir. Ancak Dark of the Moon'un finalinde Optimus Prime tarafından hak edildiği gibi öldürülmüştür. Listemizin birinci sırasında Transformers evreninin simgesi ve Autobotların efsanevi lideri olan Optimus Prime bulunuyor.
Güçlerimizi birleştirmeliyiz. Yoksa sonsuza kadar köleleri ol ya da benim karşımda olursunuz. Ya ailemi korursunuz ya da ölürsünüz. Kim olduğumuzu ve niye geldiğimizi kanıtlama zamanı.
O eleman için ölmek istiyorsun. İşte liderlik ya da beyin yıkama filan.
Hayır. Bu Optimus Prime. Saldırıyoruz. Harekete geçin.
Savaş meydanlarında kazandığı zaferlerle bir kahraman ve Autobotların korkusuz lideridir. Optimus Prime, Cybertron'un en karanlık günlerinde bile yolunu kaybetmeyen bir liderdir. İlk filmde Megatron'u durdurması, Autobotların yanı sıra tüm dünyanın kaderini değiştiren bir hamleydi. Revenge of the Fallen filminde Fallen'a karşı verdiği efsanevi mücadele hala hafızalarımızdaki yerini koruyor. Bu savaş onun ne kadar cesur ve yetenekli bir savaşçı olduğunu herkese göstermiştir. Dark of the Moon filminde ise Sentinel Prime gibi bir efsaneye karşı verdiği zorlu mücadelede bile zafer kazandı. Kendi türünden birine karşı savaşmak zorunda kalsa da Optimus Prime asla geri adım atmadı. Üstelik yalnızca savaşta değil, barış için de mücadele eden bir liderdir. İnsanlarla kurduğu bağ, Autobotları bu dünyada daha güçlü kılmıştır. Optimus Prime, Megatron, Fallen ve Sentinel gibi en güçlü düşmanlarını yenerek Transformers tarihine adını altın harflerle yazdırmıştır. İşte bu yüzden en güçlü Autobot listemizin zirvesinde yer alıyor. Çünkü o gerçek bir lider ve yaşayan bir efsanedir. Evet dostlar, listemizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Emeğe karşılık olarak videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın dostlar.